İş dünyası için gerçekten zorlu bir yıl. Türkiye olarak gerçekten bu süreçte ciddi bir dijitalleşme, kişisel bazda dijitalleşme gördük. Ciddi bir rekabet var. Firmalar farklılaşmaya çalışıyorlar. BT yetkilisinin, IT çalışanının Tanrı'ya en yakın olduğu an yedekten geri dönmeye karar verdiği andır.
Teşekkür ediyorum öncelikle bana vakit ayırdığınız için. Tabii bir uzun süredir bir pandemi sürecindeyiz.
Ben teşekkür ederim.
İş dünyası da çok fazla etkilendi. Veeam olarak siz ilk 3 ayı nasıl geçirdiniz? Mart ayından sonra pandemi başladı. Bu koronavirüs sürecinde neler oldu? Neler yaptınız?
Hı hı.
Ne gibi tedbirler aldınız? Biraz bunlardan bahseder misiniz bana?
Tabii. Bizim mali yılımız takvim yılımızla aynı. Yani Ocak, Şubat, Mart ayı bizim birinci çeyreğimiz aslına bakarsanız. Dolayısıyla pandemi artık iyice yaygın hale geldiğinde biz birinci çeyreğimizi kapatıyor durumdaydık. Dolayısıyla bu pandeminin etkilerini bu ilk çeyrekte, bu ilk 3 ayda Türkiye olarak çok fazla hissetmedik. Lakin uzaktan nasıl geldiği 3 aşağı 5 yukarı anlaşılıyordu. Dolayısıyla biz de Mart ayında evden çalışmaya başladık. Bütün ekip olarak, Türkiye ekibi olarak. Dolayısıyla önlemlerimizi bu şekilde almıştık. İşe yönelik önlemlerimizi nasıl aldık diye baktığımızda bu evden çalışma sürecinde nasıl müşterilerimizle kontakta kalabiliriz, nasıl bayilerimizle kontakta kalabiliriz? Bunlarla alakalı kendi içimizde planlarımızı zaten oluşturmuştuk. Dolayısıyla bizim için bu pandemi süreci böyle aniden gelen ve hazırlıksız yakalandığımız bir süreç olmadı. Bilakis öncesinde müşterilerimizin işte webinarlarla, ki o zaman daha işte bu Teams'di, Zoom'du, kim neyi kullanacak, nasıl kullanacak vesaire gibi tartışmalar da daha başlamamıştı. O dönemde biz müşterilerimize zaten yıl içinde düzenli olarak yaptığımız webinarları biraz daha hızlı artırmak suretiyle veya birebir toplantılarda kendi altyapımızı kullanarak müşterilerimizle işte yarımşar saatlik veya bir saatlik toplantılar düzenlemek suretiyle mesajlarımızı iletmeye devam ettik. Tabii ki bu süreçte müşterilerimizin de gündemlerinde ciddi değişiklikler oldu. Biraz da evden çalışma döneminin başlamasıyla beraber birçok müşterimiz de bu süreci nasıl ayak uyduracaklarına dair bir hazırlık süreci vardı. Bu hazırlık sürecinin tamamlanmasıyla eş zamanlı olarak Bunun yarattığı güvenlik zafiyetleri konuşulmaya başlandı. İşte insanlar evlerinden bağlanıyorlar. Bu ne gibi bir risk teşkil eder? Bu riski bertaraf etmek için kurumlar neler yapmalıdır? Veeam olarak biz burada bu verilerin güvenliği tarafında nasıl çözümler sağlayabiliyoruz? Bunları müşterilerimize anlatmak fırsatını bulduk. Bu bakımdan baktığımızda hazırlık olarak ve sonrasında geliştirdiğimiz iş metodu olarak aslında kendimizi başarılı görüyoruz. Daha global çerçeveden bakacak olursak iş dünyası için gerçekten zorlu bir yıl 2020.
Hı hı.
Başından itibaren o şekilde başladı. Bizimle beraber iş ortaklarımız, müşterilerimiz de iş yapış modellerini değiştirdi. Ve bu süreçte biz müşterilerimize olan desteğimizi hiçbir zaman bırakmamaya özen gösterdik. Ve az önce bahsettiğim gibi bu dönem iş sürekliliği ve veri koruma ihtiyacındaki artışın yanı sıra Veeam'in çözümlerine ne kadar güçlü bir talep olduğunun da bir kanıtı oldu aslına bakarsanız. Yıllık sürekli gelirde, Veeam'in yıllık sürekli gelirinde bir önceki yılın aynı dönemine göre %21'lik bir artış biz gözlemledik. Ve çift haneli bir büyüme yakaladık. Bu aslında bu dönemde oldukça güzel bir oran olarak karşımıza çıktı.
Biraz da araya gireceğim ama biraz da demek ki bu koronavirüs pandemi sürecinin insanların dijitalleşmesini hızlandırdığı görüyoruz, değil mi? Bu sizin buradaki cirolardaki artışınızı. Diyebilir miyiz?
İnsanlardaki dijitalleşme cümlesi çok doğru. Çünkü kurumlar zaten dijitalleşme süreci içindeydi.
Evet, evet.
Ama birey olarak her bir çalışan ne kadar bu dijitalleşmeye ayak sağlıyordu, o tartışılır durumdaydı. Ama gerçekten biz Türkiye olarak gerçekten bu süreçte ciddi bir dijitalleşme, kişisel bazda dijitalleşme gördük. Onlardan az sonra elimde bir takım şeyler var, veriler var.
Hı hı.
Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Bu IDC raporu çıktı geçtiğimiz haftalarda.
Hı hı.
Bizim yakın olarak takip ettiğimiz ve pazarda nerede olduğumuzu görmemiz açısından bize fayda sağlayan bir rapor. 2019 yılının ikinci yarısını gösteren bir rapordu bu. Bu raporda Veeam veri replikasyon ve koruma alanında en hızlı gelir artışına sahip şirket olarak öne çıkıyor. Bir önceki yıla kıyaslandığında %20.5'lik bir büyüme gösterdik. EMEA verilerine bakacak olursak pazar payı olarak %18.6 ile şu anda pazar birincisi pozisyonundayız. Bu bizim için güzel bir veri. Doğru yolda ilerlediğimizi gösteren bir veri.
Nereden biz bu pazar artışını yakalıyoruz? İşte hibrit bulut ortamlarına olan talebin artması, ondan sonra eksiksiz veri yönetimi ve korumasına dair olan taleplerin artması ve bunu bizim adresliyor olmamız aslında bu artışı beraberinde sağladı. Yine geçtiğimiz dönemde Veeam Availability Suite versiyon 10'u piyasaya sunduk. Daha önce 9.5 versiyonundaydık. Bir majör versiyon değişikliğiyle versiyon 10'a geçtik. Bununla beraber Amazon Web Services AWS için bir yedekleme çözümü sunduk. Microsoft Azure için Veeam yedekleme ve Office 365 için Veeam yedekleme çözümlerimizi piyasaya sunduk. Bütün bunlarla beraber bu pazar artışı, pazar payındaki artışımızı da aslında nasıl başardığımızı gösterebiliyoruz, anlatabiliyoruz.
Hemen o zaman dijitalleşmeden bahsetmişken Türkiye'de dijitalleşmeyi nasıl görüyorsunuz? Özellikle kurumlarda nerede dijitalleşme? Diğer dünya ülkelerini baz alırsak atılması gereken adımlarımız var mı?
Atılması gereken adımlar, yani dijitalleşme, hadi biz dijitalleştik artık, bu iş tamamlandı denen bir süreç değil. Bu canlı bir süreç ve sonu gelecek bir süreç değil aslına bakarsanız.
Hı hı.
Biz Türkiye olarak sektörel olarak baktığımızda dijitalleşme farklı noktalarda görüyoruz. Örneğin finans kuruluşlarına baktığımızda veya telekomünikasyon sektöründe faal müşterilerimize baktığımızda dijitalleşmenin aslında dünyanın birçok ülkesinde olduğundan daha iyi bir noktada olduğunu görüyoruz. Şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin finans sektöründen bahsedecek olursak. Genelde şirketlerin piyasaya sundukları çözümler nasıldır? Pazardan bir talep gelir. O talebi karşılayabilmek adına üreticiler çeşitli ürünler sunarlar. Üreticilerden kastım burada finans sektöründe faaliyet gösteren bankalar, sigorta kuruluşları vesaire olarak görebilirsiniz. Bizde finans kuruluşlarındaki hikaye biraz daha farklıydı. Bizde içerideki rekabetten ötürü finans kuruluşları aslında birçok dijital çözümü son kullanıcılara götürmek suretiyle bu süreci hızlandırdılar. Yani kullanıcılardan o anda bir talep olmuyor olmasına rağmen çok güzel öngörülü bir yaklaşımla işte internet bankacılığı tarafında türlü ürünler veya işte alternatif dağıtım kanalları üzerinde sunulan farklı farklı çözümlerle kullanıcılar bilinçlendirilmişti. Dolayısıyla finans ve telco operatörleri tarafında da yine benzer bir durum söz konusu. Orada da ciddi bir rekabet var. Firmalar farklılaşmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla oralarda da son kullanıcılara sunulan imkanlar neticesinde o dijitalleşmenin telco operatörleri tarafında da aslında oldukça iyi bir noktada olduğunu söyleyebiliriz.
Bir de bunun bu paranın bir de öbür yüzü var.
Hı hı.
Nedir o? Regülasyonlarımız var biliyorsunuz. Bizim farklı sektörlerimizi yöneten. Bu regülasyonlar da aslında bu dijitalleşme sürecini ve veri koruma açısından bakıldığında veri korumanın nasıl yapılması gerektiğiyle alakalı firmalara bir yol haritası çizmekte oldukça başarılı. Daha farklı değerlendirilebilir bu süreç. Zira biliyorsunuz Türkiye'de uygulanan regülasyonlar işte bulut kullanımını sınırlandıran, regüle eden veya bazı sektörleri tamamen aslında bulut kullanımından soyutlayan uygulamalar.
Hı hı. Finans sektörü diyebiliriz <laughs> buna.
Dolayısıyla finans sektörü diyebiliriz. Sağlık sektöründe benzer uygulamalar var.
Tabii.
Yani son kullanıcı bilgilerinin yurt dışında olmuyor olması, yerli verinin yurt dışına çıkmıyor olması ile alakalı regülasyonlar aslında bu dijitalleşme sürecinin önünde engel olarak da algılanabilir. Bu şekilde değerlendiren kurumlar da var. Biz her iki açıdan da baktığımızda verisini lokalde barındırmak zorunda olan kurumlara baktığımızda veya verisini rahat bir şekilde regülasyona tabi olmadığından mütevellit, rahat bir şekilde bulut servis sağlayıcılara taşıyabilen firmalara baktığımızda her iki taraf için de aslında çözümler sunmaktayız. Bu Veeam'i pazarda farklılaştıran ve öne çıkaran hususlardan bir tanesi. Biz verinin nerede olduğu, hangi marka disklere yazıldığı, hangi sunucularla çalışıldığı vesaire gibi şeylere aslında karışmıyoruz. Müşterimiz tamamen on-prem, lokal çalışan, kendi veri merkezinde çalışan bir yapıya sahip olabilir. Burada sanal makineleri, fiziksel makineleri bulunabilir. Biz bunların yedeklerini alabiliyoruz. Veya farklı bir müşterimiz verisini lokalde tuttuğu gibi bir felaket kurtarma merkezinde, yurt dışında herhangi bir veri merkezinde, herhangi bir servis sağlayıcıda barındırıyor olabilir. Bu verilerin de yedeğinin alınması tarafında çözümler sunuyoruz. Benzer şekilde lokaldeki bir veriyi, fiziksel makinedeki bir veriyi veya bir veri tabanını, bir aplikasyonu sanal makineye taşıyabiliyoruz. Sanal makineyi alıp buluta çıkarabiliyoruz veya buluttaki makineyi alıp anında fiziksel bir makineye sanal ortamda çalışır hale çok hızlı bir şekilde getirebiliyoruz. Bütün bunlar Veeam'i bu pazarda farklılaştıran çözümlerden sadece bazıları.
Bulut bilişimden bahsettik. Tabii veri güvenliğinden de bahsettik. Bu konuda Türkiye'de işte regülasyonlar var. Siz benden çok daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Bu konuda bulut veri yönetimi nereye doğru gidiyor? Firmalar bulut bilişimin verimliliğinden Türkiye'de çok fazla faydalanamıyorlar mı?
Hangi sektörden bahsettiğimiz burada çok önemli.
Hı hı.
Az önce bahsetmiş olduğumuz regülasyonlar kapsamında kalan kuruluşlarda evet bulut teknolojilerinin diğer sektörlere oranla daha az kullanıldığını söyleyebiliriz. Buluta da aslında nasıl baktığınız önemli. Bulut, eskiden bulut dendiğinde yurt dışında barındırılan bir veri merkezi olarak algılanıyordu ama evet, nerede olduğu belli olmayan bir veri merkezi olarak ilk başlarda algılanıyordu.
Tabii nerede olduğu belli olmayan.
Bizim bulut kavramına yaklaşımımız burada biraz daha farklı. Biz aslında bütün veri merkezlerini bir bulut platformuymuş gibi düşünüyoruz. Zira artık bütün veri merkezleri, orta ölçekli ve büyük müşterilerden bahsediyorum, kurum içindeki diğer departmanlara servis veren ve bazılarında hatta dahili faturalaşmayla bunu farklı gider merkezlerine, buradaki giderlerine yansıtabilen bulut ortamları aslına bakarsanız. Dolayısıyla biz burada bulut veri yönetimi dediğimizde hem on-prem çalışan, on-prem'in Türkçesini çok net söyleyemiyorum ama lokal çalışan diye söyleyeyim. Hem de dışarıda farklı veri merkezlerinde verisini barındıran firmaları aynı kefeye koyuyoruz. Bütün çözümlerimiz bizim her iki müşteri çeşidi içinde aynı ürünleri veriyoruz. Çünkü ürünlerimizin içinde barındırdığı özellikler her iki tarafı da adresleyebiliyor.
Ben bir sonraki sorumu da cevapladınız aslında. Şimdi çok kısa sürede büyük işler yaptı Veeam aslında sektörde. Öyle söyleyebiliriz. Yaptığınız işte hemen hemen her firmaya dokunuyor. Özellikle Türkiye'de odaklandığınız sektörler var mı? Siz biraz cevap verdiniz ama.
<laughs> Yok, biraz daha detaylandırılabilir bu.
Tabii.
Veeam'in Türkiye'de aktif olarak Veeam ürünlerini kullanan 7300 müşterisi var. 7300 şirketten bahsediyoruz. Kurum ve kuruluş.
Hı hı.
Bu sayı aslına bakarsanız oldukça iyi bir rakam ama daha gidebilir.
Ölçekleri neler bu firmaların? Yani
Evet, ondan daha şimdi bahsedeceğim.
sevinirim.
Bu 7300 kuruluşun ölçeklerine baktığımızda aslında bunu değerlendirmeden evvel Veeam'in çıkış noktasından bir parça bahsetmek faydalı olabilir. Veeam ilk başlarda sanal makinelerin yedeğini almak üzere çıkan bir çözüm biliyorsunuz. Arkasından fiziksel sunucuların ve beraberinde bulut ortamlarının yedeğinin alınmasına yönelik çözümlerde pazara sunduk. İlk çıkış noktamız sanal makineler olduğu için bu sanal makineleri sıklıkla kullanan ve burada kolaylık arayan kuruluşlara, şirketlere bir çözüm olarak geldik. Şimdi burada veri merkezinde yedeklemeye yönelik veya replikasyon çözümlerine yönelik kaynak ayırmakta zorluk çeken firmalar için aslında Veeam bulunmaz nimet. Zira bizim ürünümüzün testlerini, demolarını yapmak, kuruluşunu gerçekleştirmek, kuruluşunu gerçekleştirdikten sonra bunun yönetimini sağlamak, herhangi bir problem çıkması anın halinde bu problemin giderilmesi için çözüm bulmak Veeam'de rakiplerine oranla çok ciddi bir kolaylık var. Dolayısıyla bizde bu 7300 müşterinin büyük kısmının orta ölçekli firmalar olduğunu söylemek mümkün. Lakin üst segmente çıktığımızda şu anda referans isimlerini paylaşamamakla beraber sizde müşterilerin izinlerinin olması lazım çünkü. Çok büyük kurumlarda, yani Türkiye'nin kalbinde bulunan kurumlarda duvardan duvara Veeam çözümlerinin kullanıldığında söylemek mümkün. Çünkü büyük kurumlarda baktıklarında IT departmanı, bilişim teknoloji departmanlarında çalışan insanların iş geliştirme yönünde faal olmalarını arzu ediyorlar. Oturup da bir ekran karşısında bu veri yedekleme ile alakalı işte süreçleri takip etsin, problem var mı yok mu bunları analiz etsin, denetleme dönemlerinde bunlarla ilgili raporlar çıkarsın. Bunlar geleneksel iş yükleri söz konusu olduğunda manuel ve bu geleneksel iş yüklerini yine geleneksel diyebileceğimiz eski teknolojili yedekleme çözümleriyle çözmeye çalışan kurumlarda manuel iş gücü gerektiriyor. Gerçekten birçok büyük kuruluşta görüyoruz ki BT departmanı içinde bir takım teknik arkadaşlar var. Bunların tek işi veri yedeklemesi ve buralardaki operasyonu yönetmek ve takip etmek. Bu çok ciddi bir iş kaybı olarak gördüğümüz bir nokta. Veeam burada bir otomatizasyon aslında bakarsanız sağlıyor. Az önce bahsetmiş olduğum küçük kurumlar için fayda sağladığımız alanları biz büyük kuruluşlarda da sağlayabiliyoruz ve büyük kuruluşlarda aslında bunun getirisi çok daha fazla oluyor. Zira bizim ürünümüzü yönetmek, çalıştırmak için monitör başında bir iş gücüne ihtiyacımız bulunmamakta. Veeam kurduğunuz ve çalışacağından emin olduğunuz bir ortam sağlıyor. Veri yedekleme ile alakalı şöyle bir motto var. Ben çok severim. Bir BT yetkilisinin, IT çalışanının Tanrı'ya en yakın olduğu an yedekten geri dönmeye karar verdiği andır diye bir cümle var. Bunu ben gerçekten çok seviyorum. Siz yedek alabilirsiniz. Yüzlerce yedeğiniz olabilir ve buna rağmen kendinizi güvende hissetmeyebilirsiniz. Çünkü o yedeklerin gerçekten çalışıp çalışmayacağı, herhangi bir kriz anında size dönüş imkanı sağlayıp sağlamayacağı gerçekten büyük soru işaretidir birçok kurumda. Veeam bunu otomatik olarak gerçekleştiriyor. Nedir burada bizim yapmış olduğumuz şey? Almış olduğunuz yedekleri sizin belirlediğiniz frekanslarda test edebiliyoruz. Test ettiriyoruz. Yani Veeam bunu kendisi yapıyor. Gidiyor. Belirlemiş olduğunuz alandan backup'ları sizin ortamınıza uygun sanal makineler üzerinde çalıştırıyor. İzole bir ortamda. Ve bununla alakalı bir rapor sunuyor. Diyor ki ben bu yedeği aldım. Şu ortamda çalıştırdım. Tabii bu yedeği alıp çalıştırmak o kadar basit bir işlem değil. Çünkü sanal bir makineyi ayağa kaldırıyorsunuz. Sanal makineyi ayağa kaldırırken işte türlü servislerin açılıyor olması lazım, bir veri tabanının çalışır hale gelmesi lazım, network ayarları, IP'ler, bir konflikt var mı yok mu? Hepsinin testini yapıp bir rapor sunuyoruz. Bunu otomatik olarak yaptığınız senaryoda bu almış olduğunuz rapor, az önce bahsetmiş olduğumuz regülatif bünyeler tarafından gerçekleştirilen denetlemelerin karşılığı olarak onların önüne sunabileceğiniz bir rapor da olabiliyor. O rapor yerine de geçiyor. Çünkü o regülasyonlar size diyor ki kurumlara yedeklerini şu frekanslarda test et. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bak ve bunu raporla. Şimdi bunu manuel yaptığınız bir senaryoyu düşünün. Bir sanal makine ortamı oluşturacaksınız, bunu ayağa kaldıracaksınız, yedeği oraya döneceksiniz, çalışıyor mu çalışmıyor mu, bütün servisler uygun halde ayakta mı kontrolünü yapacaksınız, rapor yazacaksınız. Bir de bunun otomatik olarak yapıldığı, sizin hiç müdahale etmediğiniz, raporun sizin belirlediğiniz frekansı e-mailinize geldiği bir ortamı düşünün. Biz bunu sağladığımızı kurumlara gösterdiğimizde gerçekten büyük kuruluşlar tarafından da ilgiyle karşılanıyoruz ve buradan da bir pazar payı aslında kendimize oluşturuyoruz.
Sizin vaktinizi de çok almadan son soruma geçeyim istiyorsanız.
Rica ederim.
Tabii ki bu pandemi süreci bir süre daha devam edecek. Belki bu koronavirüs hani 2020 yılının sonuna kadar iş dünyasını etkileyecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerdeki yol haritanız nedir?
Bizim şu anda desteklediğimiz sanal makineler, fiziksel makineler ve bulut ortamları dikkate alındığında şöyle bir öngörümüz var. Bu öngörüyü de birçok müşterimizdeki şirket liderleriyle yapmış olduğumuz analizlerde ve anketlerde bir takım verilere ulaştık. Bu veriler ışığında aslına bakarsanız bir yol haritası belirliyoruz.
Bu pandemi sürecinin de ışığında aslında şöyle bir takım veriler var. Kurumlardaki fiziksel sunucu oranlarının önümüzdeki dönemde ciddi şekilde azalacağını biz Türkiye içinde görüyoruz.
Hı hı.
Şöyle ki 2 yıl içinde çok, nasıl diyeyim, sanal makine adetlerinin 2 yıl içinde değişmeyeceği öngörülüyor. Ama fiziksel sunucuların %38'lerden %29'lara dünyada, Türkiye'de ise %36'dan %25'e gerileyeceği tahmin ediliyor. Şimdi böyle bir öngörü var. Sanal makine adedinin değişmeyeceği ama fiziksel makine adedinin gerileyeceği bir senaryo aslında kurumların bulut platformlarına yönelik stratejilerini de ortaya koyuyor. Çünkü bu makinelerin bir yere transfer ediliyor olması lazım.
Hı hı.
İki yere transfer edebilirsiniz. Bir, sanal makine ortamlarını transfer edebilirsiniz. Fiziksel makineleri sanal ortamlara çalışacak şekilde iş güçlerini, iş yüklerini ayarlayabilirsiniz. Bunun olmayacağı senaryoda eğer şirketi kapatmıyorsanız veya küçülmüyorsanız, ki şirketlerin küçülmeye yönelik bir stratejisi olacağını da şu dönemde zannetmiyorum. Tek gidebileceğiniz yer bulut platformları. Dolayısıyla buradaki Türkiye'deki yöneticilerden almış olduğumuz cevapta %29'dan bulut platformlarında barındırılan sanal makinelerin %29'dan %41'e çıkacağına yönelik bir analiz var. Böyle bir anketimiz var. Biz de buraya biraz daha önümüzdeki dönemde ağırlık veriyor olacağız. Tabii ki bu önceliklendirmeyi yaparken diğer tarafta sanal makineler ve fiziksel makineler tarafındaki desteğimizi de azaltmadan devam edeceğiz. Oradaki geliştirmelerimiz de devam etmekte.
Son soru dedim ama bir şeyi daha merak ediyorum. Sizin de o konudaki görüşünüzü de almak istiyorum.
Buyurun.
Bu bulut tarafındaki büyük oyuncular, cloud tarafındaki büyük oyuncular, Amazon gibi diğer firmalar, Türkiye'de yakın süre içinde gelecekler mi? Şimdi bu birçok firma, hani sizin gibi birçok firma çünkü bu tarz firmalarla iç içe çalışıyorlar ve onların üzerindeki bulut servisleri üzerinde kendi hizmetlerini sunuyorlar. Siz de sunuyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar Türkiye'ye gelecekler mi? Yoksa yerel bulut sağlayıcıları üzerinde siz o bulut sağlayıcılara çalışıp mı firmalara destek sunmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi global çerçevede baktığımızda evet biz bu büyük bulut sağlayıcılarına yönelik ürünlerimizi zaten duyurduk. Burada çok ciddi bir iş ortaklığımız var.
Hı
Türkiye pazarına bakacak olursak, Türkiye'deki servis sağlayıcıların tamamının yedekleme çözümlerinde Veeam kullandığını ve müşterilerine Veeam ürünlerini götürdüğünü görüyoruz.
hı. Hı
Burada ciddi bir aslında hakimiyetimiz mevcut.
Hı hı.
Zira sunmuş olduğumuz arayüz, kullanım kolaylığı, raporlama imkanları olarak baktığımızda Veeam'in servis sağlayıcıya yönelik bir de özel bir programı bulunmakta. Bu program, yani kullandığın kadar öde gibi farklı lisanslama çeşitleriyle beraber aslında servis sağlayıcı için bulunmaz bir nimet olarak görebilirsiniz bizim ürün gamımızı. Dolayısıyla her iki tarafa da biz yatırımlarımızı devam ettireceğiz. Global oyuncuların Türkiye'ye gelip gelmemesiyle alakalı veya buradaki veri merkezlerine yatırım yapmaları veya yapmamaları alakalı bir öngörüde pozisyonum itibariyle bulunmam çok doğru olmaz. Kişisel bir görüşte belirtmek şu aşamada çok doğru görmüyorum. Anlayışınıza sığınıyorum.
Estağfurullah. Teşekkür ederim bana zaman ayırdığınız için.